Üniversitemiz noktasında şunları söyleyebilirim. Korona krizi ilk başladığında Şubat ayından itibaren biz gerekli çalışmalara başladık ve üniversitemiz yirmi dokuz Şubat itibariyle konunun uzmanlarından oluşan Covid on dokuz Farkındalık Komitesi'ni kurdu ve ilk toplantısını yirmi dokuz Şubat'ta yaptı bu komitemiz. Bu komitemizin yaptığı çalışmalar çerçevesinde öğrencilerin bilinçlendirilmesi, çalışanlarımızın bilinçlendirilmesi, üniversitemiz çerçevesinde dezenfekte faaliyetleri ve özellikle bir farkındalık yaratma süreci başladı. on bir Mart itibariyle üniversitemizde eğitime ara verildikten sonra bu komitemiz bilinçlendirme faaliyetlerine özellikle çevrim içi yöntemlerle, portal üzerinden, sosyal medya üzerinden devam etmeye başladı. Bu arada tabii üniversitelerin üç tane fonksiyonu olduğunu hatırlatmak isterim. Üniversitelerin birincil fonksiyonu eğitimdir, ikincil fonksiyonu bilimsel çalışmalar, üretimler yapmaktır. Üçüncül fonksiyonu ise topluma hizmettir. Bu kriz ortaya çıkıp eğitime ara verir vermez bizim konunun uzmanları, hocalarımız hemen Sağlık Bakanlığı'nda bilim komitelerinde görev almaya başladılar. Bunun yanında birçok uzmanımız ülkemizde ihtiyaç duyulan test merkezlerinin kurulabilmesi için öne çıktılar ve genetik uzmanlarımız ve halk sağlığı uzmanlarımız el birliğiyle Gazimağusa kentinde bir test merkezi kurulmasına ön ayak oldular. Burada moleküler genetik bir araştırma laboratuvarı kapsamında bizim uzmanlarımız ve devlet hastanesi yetkilileri Covid on dokuz test merkezini hizmete almıştır.